Herkese merhaba arkadaşlar. Didim Akyeniköy Yeşiltepe'de yedi yüz metrekare arsa içerisinde bugüne kadar izlediğiniz bütün villaları unutturacak çok güzel bir villa tanıtmaya geldim. beş artı bir ayrı mutfak, harika bir bahçesi var. Bahçesi zaten her zaman söylüyorum ya, başlıklarda yazıyorum, ömür uzatır. Gerçekten ömür uzatır. Çok güzel bir bahçemiz var. Harika bir villa gezeceğiz. Biraz daha Didim'deki gördüğünüz villalardan farklı bir villa gezeceksiniz. Videonun sonunda izlerseniz bence bu evden hem örnek çıkartabilirsiniz hem de böyle bir ev arıyorsanız burayı kaçırmamış olursunuz. Fiyatımız da on iki milyon T L. on iki milyon T L'ye satılık yedi yüz metrekare arsa içerisinde beş artı bir ayrı mutfaklı muhteşem bir ev burası. Havuzumuz harika, kamelyamız var. Hemen köşe kısımda araç park yerimiz var. Üzeri kapatılmış, bahçesi zaten harika. Konum olarak da çok güzel bir yerdeyiz. Yeşiltepe'ye girer girmez hemen sağ tarafta ana yola bakan cephedeyiz. Bu da bizi her zaman diğerlerinden daha avantajlı hale getiriyor. Güzel bir bahçemiz var. Burada harika bir ateş çukuru yapılmış. Devam eden yeşil alanımızı görüyorsunuz. Burada çok güzel yeşil alanlarımız var. Her zaman yorumlar geliyor, betona boğmuşlar her yeri diye. Burada onu görmeyeceksiniz. Köşede çok güzel bir zeytin ağacımız var. Altına da oturma yeri yapmışlar. Burada da biberler, p***lar dikmişler. Bir sıra şeklinde çok güzel bir villa. Ama biz öncesinde şöyle bir bakalım mı? Yürüyüş yolumuz çok güzel. Burada yaya girişimiz var. Aydınlatması da harika. Akşam çekimi kesinlikle bu hafta yapacağım. Burayı hızlı bir şekilde satacağız. Eminim zaten bu videodan sonra burası satılacaktır arkadaşlar. Çünkü böyle güzellikte bir villa bu fiyata kaçmaz. Artık çevremizde on beş on altı milyonlar konuşulurken yedi yüz metrekare arsa içerisinde siz çok daha güzel bir villa sahibi olacaksınız ve güzel bir de pazarlığımız var. Altını çizerek söylüyorum, çok güzel bir pazarlığımız var. Güzel geniş bir bahçe alanımız var. Araç park yerimiz var. Otomatik panjurla açılıp kapanan bir araç park yeri, üzerinde görüyorsun çok güzel kapatmışlar. İsterseniz yanları da kapatıp tamamen kapalı bir park alanı haline çevirebilirsiniz ama bence gerek yok. Çünkü her taraf yemyeşil. Yeşile doyacaksınız bu evde. Arka bahçeyi de şöyle kısaca bir gösterelim. Zaten diğer taraftan bakacağız. Geniş bir arka bahçede bırakılmış bu evde. Her taraf yemyeşil. Yeşili sevenler için bence ideal bir yer. Bu bahçede ömrünüz uzar arkadaşlar. Gerçekten ömrünüz uzar. Harika bir havası var buranın. En yakın denize dört kilometre, Didim merkeze on dört kilometre mesafedeyiz. Yürüyüş yolunun etrafında çakıl taşları dökülmüş ve sıra şeklinde çok güzel taşlar bırakılmış. Harika duruyor. Ayrıca aydınlatması da akşam geldiğimizde göreceksiniz. O kadar böyle e, albenisi var ki harika bir şekilde yapmışlar. C N C kesim korkuluklar, otomatik panjur kullanılmış. Artı şu taş kaplamaya bayıldım. Arada da sarı renkler var. Çok farklı, çok güzel duruyor değil mi? Harika duruyor. Devam edelim. Bu evde gezecek çok şey var.
Hemen buraya bir kulübe yerleştirmişler. Evcil bir hayvanınız varsa kesinlikle onu bile düşünmüşler burada. Şöyle bir bahçeyi göstersene buradan. Zaten drone görüntülerini de elimizden geldiği kadar göstereceğiz ama zeminden nasıl gözüküyor onu da bir görün arkadaşlar. Yemyeşil bir alana sahip olacaksınız ve harika bir havuzumuz var burada. Tabi bitmiyor. Kamelyamız var. Orada bir sabit barbekü yapılmış. Evin cephesi zaten çok geniş. Ayrı mutfak, odalar çok geniş. Bir tane ebeveyn banyolu odamız var. Mutfakta da çok farklı şeylerle karşılaşacaksınız. Sıradan değil burası. Biraz daha sıra dışı bir ev yapmışlar. Gördüğünüz gibi çok güzel bir havuzumuz var değil mi? Harika genişlikte bir havuzumuz var. Bu havuzda yorulursunuz yüzerken. Çevredeki en güzel evlerden bir tanesi. Ben burayı çok sevdim. Uzun süredir de burayı çekmek için bekliyordum arkadaşlar. Farklı bir emlakçı arkadaşımız da yetkisi vardı. Tabii biz yetkili yer paylaşmıyoruz. Başka bir emlakçının girdiği bir yere de girmiyoruz. Yetki aldığı bir yeri. Yetkisini aldık. Burası bizde şu anda, sadece bizde ve hemen satılacağına da inanıyorum. Çünkü böyle güzel bir ev kalmaz. Genelde zaten bu bölgede insanlar e, yoğunlukla e, talep ediyor. Arz talep de çok fazla. Çünkü buranın havası çok güzel. Neden havamız çok güzel? Onu da kısaca anlatayım. Burada senenin üç yüz altmış günü karadan denize esen bir rüzgarımız var. Bu da nem olmamasını sağlıyor. Çok kuru bir hava. Hatta buradaki İngilizlerin çoğu astım hastası. O küçük tüplerden kullananlardan bahsediyorum. Bu burada bıraktı o tüpü kullanmayı çünkü havası çok güzel. Gayet güzel bir kamelya alanı yapılmış burada. Üst tarafta yine led aydınlatmalarla yapılmış. Artı burası böyle hani yapalım geçelim gibi değil de biraz daha böyle özenelim. İşte yalıtım olsun, kiremit çatıda bulunsun gibi düşünülerek yapılmış bir alan. Gördüğünüz gibi güzel bir masamız var. Burada bir mutfak tezgah alanımız var. Burada da sabit bir barbekümüz var. Hemen onun arkasında bir zeytin ağacımız daha var. Oraya da bir zeytin ağacı bırakmışlar ki harika duruyor. Bu zeytinler evin içerisindeymiş, kesmemişler. Ama havuzun bence muhteşem bir görüntüsü var. Orada küçük bir çocuk havuzumuz da var. Eğer evde çocuk varsa burada çok rahat edecek. Toplamda dört beş tane zeytin ağacı var. Bunlar çok güzel de zeytin veriyor bu arada. Yani bir yıllık neredeyse zeytin ihtiyacını bahçeden karşılayacaksınız. Kendi zeytininizi yiyeceksiniz. Devam edelim. Seramikler de çok güzel. Arkada biraz çalışma var ama biz hızlıca arkaya geçelim mi be? Şöyle bir gösterelim arkayı. Devam edelim hızlıca. Burada da çok güzel bir zeytin ağacımız mevcut. Ve arka tarafta da böyle bir yeşil alanımız bırakılmış. Sesim biraz belki zor geliyor olabilir. Hemen hızlıca geçeceğiz burayı. Gayet geniş bir alan. Yerdeki seramikler çok güzel. Gerçekten harika seramikler var. Şöyle bahçeye tekrar bakalım. Sonrasında evin içerisine gireceğiz. Hem odadan, mutfaktan ve salondan da dışarıya çıkabiliyorsunuz. Otomatik panjurlu harika bir ev dedim. Bence seveceğiniz en güzel evi gezeceğiz. Bu bölgede izlediğiniz bütün evleri unutun arkadaşlar. Burası bambaşka bir yer. Fiyatı da çok iyi. Fiyatı gerçekten çok iyi. Pazarlığımız da var. Teklifleri de açık ama böyle çok düşük teklifler kabul edilmeyecek. Siz varsa kafanızda bir rakam bize WhatsApp üzerinden ya da Mesaj yoluyla arayarak da ulaşabilirsiniz. Şimdi içeriye bakalım. Sıra içeride arkadaşlar. Bütün detaylara, en ince ayrıntısına kadar bakacağız. Eksik varsa söyleyeceğiz ama emin olun bu evde eksik bulmak çok zor. Bulacağımız eksikler de göze gelmeyecek. İlk önce her zaman ne diyoruz? Giriş kapısı çok geniş olsun. Eğer yaptırabiliyorsanız ya da böyle bir ev bulabiliyorsanız giriş kapısı geniş olan evler çok daha albenisi yüksek oluyor. Çok daha güzel oluyor. Burada da gördüğünüz gibi çift kanatlı bir kapı kullanılmış ki bunun ikisini de açtığınızda kocaman bir giriş alanına dönüşüyor. Şimdi hemen içeriye gir. Bir tane de arı var dışarıda, bizi bırakmadı. Kapıyı da kapatalım, arıdan da kurtulalım. Bu üçüncü çekimimiz. İlk ikisinde arı geldi, kapattık. İkimiz de bir köşeye dağıldık. Çünkü arıdan ikimiz de korkuyoruz. Benim alerjim var. Eğer bir arı sokması olursa artık beni buradan direkt hastaneye götürmeleri gerekiyor. Güzel bir giriş var. Şimdi bahçedeki eşyalar burada ama çok da e, göz yormuyor. Hemen böyle kısaca geçelim. Çok güzel lake siyah renkte bir vestiyer alanı ve burada da bir oturma alanı yapılmış gördüğünüz gibi. Bu da ledli bir ayna ama şu an e, pili bitmiş onun. O da takılı olsa güzel olurdu. Burada da bir depo alanımız var. Bakın her yer değerlendirilmiş. Bunun altında da böyle siyah bir plaka yapmışlar. Boşluk devam ediyor. Orayı da kapatmışlar. Gayet güzel değil mi? Çok güzel bir vestiyerimiz var. Burası yetmez derseniz sağa sola vestiyer yaptırabilirsiniz ama ne gerek var? Çünkü biz yazlık bir bölgedeyiz. Bize sadece bir tane mont yetiyor. Genelde zaten Ankara'da, İstanbul'da geniş geniş yerler, geniş geniş vestiyer odaları bulabiliyorsunuz. Şimdi ilk odaya bakacağız. Sonra banyo lavaboya, sonra mutfağa bakacağız. Sonra salona bakacağız ama salon çok güzel. İlk önce salona bakalım mı? Çok daha farklı yapalım. İlk önce salona bakalım. Çünkü salonda size göstereceğim o kadar çok şey var ki. Burada da harika detaylar var. Ortak kullanım alanları, ıslak zemin yapılmış, odalar ve salon laminant olarak kullanılmış. Çok da güzel bir salonumuz var arkadaşlar. Bakar mısınız? Dev gibi bir salondan bahsediyorum. kırk metrenin üstünde bir salondan bahsediyorum. Tavan yüksekliği de üç metre civarında. Burada bir şöminemiz var. Onun öncesinde şu camları bir göstermek istiyorum. Bunlar zaten füme renkte camlar. Gün ışığından içerisi çok da etkilenmiyor. Ayrıca burada da böyle üçgen şeklinde, yarı üçgen şeklinde pencereler yerleştirilmiş. Çok şık, çok güzel duruyor. Şöyle bahçe alanına bir çıkalım buradan. Buradan kısaca gösterelim burayı. Gayet geniş de bir çıkışımız var buraya. Kocaman bir pencere yapılmış ki zaten bu pencere bence çok daha güzel göstermiş evi. Şöyle bir yer değiştirelim, seninle şömineye gelelim. Şimdi bakın şömine harika. Çok güzel bir şöminemiz var. Televizyon tesisat alanında bu duvarda baskı boyayla çok şık durmuş. Harika bir görüntü ortaya çıkmış. Klima tesisatları da hazır. Bunu da unutmayalım. Burada güzel bir şöminemiz var. Bunu açıyorsunuz. Hemen odunlar da yan tarafında zaten. Hemen takıp atıp kullanabiliyorsunuz. Çok da güzel olmuş. Taş kaplama yapılmış bazı yerlerinde. Ayrıca burada da bir pencere var. Buradan da yan bahçeye çıkabiliyorsunuz. Araç park yerinin olduğu yere çıkabiliyorsunuz. Şöyle bir göstersen orayı. Çok güzel durmuyor mu? Mesela şu ortadaki çam ağacı kalkacak. O zaten kurumuş. Buraya güzel bir oturma alanı yaratılacak ki harika bir yaşam alanı orada oluşabilir. Çok güzel bir ev. Kapıların renkleri de çok farklı. Biraz daha böyle farklı renklerde yapılmış. Güzel olmuş. Şimdi mutfağa geçeceğiz. Mutfakta da çok şaşıracaksınız. Çünkü mutfak da yine alışagelmişin dışında bir mutfak olarak sizin karşınıza çıkacak. Konuşamadım, cümleyi tamamlayamadım mutfağı görür görmez. Çok güzel değil mi? Her zaman sıkılıyoruz. Böyle beyaz mutfak, beyaz mutfak, beyaz mutfak. Artık böyle farklı renkler çok hoş duruyor bizim gözümüzde. Tabi zevkler tartışılmaz. L şeklinde güzel bir burada tezgahımız var. Şimdi kahve tezgahı için de burayı kullanmışlar. Kahve, tost makinesi için buraya yerleştirmişler. Kocaman bir mutfak tezgahı ve kocaman dolapları var arkadaşlar. Burada rahat rahat bütün eşyalarını sığdırabileceğiniz alanlarımız mevcut. Tavan yüksekliği çok güzel. Geniş bir alan olduğu için ortaya bir ada mutfak dahi yaptırılabilir. Artı buradan bahçe kısmına da çıkabiliyorsunuz. Arka bahçeye. Tezgah arasında da seramik kullanılmış. Çok da güzel duruyor. L E D aydınlatmayı da yaktığımızda harika durmadı mı? Sarıyla siyah yakışıyor. Bak siyah kırmızı olsa Çorumspor'un forması diyecektim. Ama bu renk yakışıyor birbirine. Çok güzel olmuş. Tabi bunların içleri de beyaz bu arada. Şöyle açtığınızda beyaz rengi de görüyorsunuz. Kapıların renkleri de çok hoş. Hemen bir banyo lavaboya bir bakalım hızlıca. Çok güzel bir banyo lavabomuz var. Her zaman alt katta geniş banyo lavabolar bekliyoruz. Burada da beklentimizi karşılıyor. Çok geniş bir banyo lavabomuz var. Seramikler harika. Geçiş çıtaları kullanılmış. Burada çok güzel bir lavabomuz var. Yine krevitin aynası mevcut ve aynanın çerçevesiyle hemen hemen aynı renkte bir gömme rezervuarımız var. Aslında klozetimiz var. Gömme rezervuar Kale marka. Burada da bir duş alanımız var. Burayı müteahhit firma kendine yapmış. Kendi oturacakmış arkadaşlar. Elde olmayan sebeplerle de satılığa çıkarttı. Aslında kendine göre her şeyi böyle çok daha kullanışlı halde e, yapmaya çalışmış. Çok da güzel olmuş. Diğerlerinden farklılık nedeni de bu aslında. Satmak için yapılmamış ya. Kullanmak için yapılmış. Daha kullanışlı bir ev ortaya çıkmış. Burada da böyle bir çekmecemiz var. Belki şuraya küçük bir havlu dolabı yaptırabilirsiniz. Hemen devam edelim. Şimdi çamaşır makinesi nerede diyeceksiniz. Yukarıda onun yerini göstereceğim. Burada da güzel bir odamız var. Alt kattaki odamız geniş olacak. Her zaman geniş olacak ve iki tane de sürgülü pencereyle hem havuz kısmına hem de yan bahçeye buradan çıkış yapabiliyorsunuz. Yine baskı boya kullanmışlar. Klima tesisatımız orada. Zeminde de masif ceviz laminat kullanılmış. Harika duruyor. Buradan da bahçe alanına rahat rahat çıkabiliyorsunuz. Otomatik panjurlu bir ev. Panjuru kapattığınızda da çok daha güzel oluyor. Gayet güzel bir ev. Gerçekten güzel bir ev. L E D ve spot. Sadece spotların şu mavi ışığını sevmedim. Onlar da değişebiliyor mu? Onlar değişmiyor. Mavileri sadece sevmedim ama zevkler tartışılmaz. Tabii ki sevenler vardır aramızda. Devam edelim yukarı kata. Bitmedi. Bakın bu kadar gezdik ama hala evde o kadar güzel şeyler yapılmış ki bitmedi. Bir de yukarıya çıkacağız. Merdivenler çok geniş. Yürümekte zorluk çeken bir birey buradan rahatlıkla yürüyebilir arkadaşlar. Çok geniş merdivenlerimiz var. Ve yukarıya çıktığınızda diğer evlerden farklı olarak Kocaman bir antre sizi karşılıyor olacak. Şöyle baştan sona bir gösterelim burayı. Kocaman bir antremiz var ve kocaman bir balkonumuz var. Cepheden cepheye bir balkon. Gördüğünüz gibi antreye bakar mısınız? O kadar geniş ki. Diğer tarafta üç kapı göreceksiniz. Bir tanesi bunların çamaşır odası gibi düşünün. İki tane odamız var. Burada da iki tane odamız. Bir tanesi ebeveyn banyolu ve bir de genel kullanım banyo lavabomuz var. Bu alanı nasıl değerlendirirsiniz? Bence bir oturma alanı gibi, değil mi? Hem böyle bitki, şuraya iki tane berjer konulabilir. Çok rahat, çok ferah bir yer. Rahat rahat kullanılabilir. Şimdi diyeceksiniz ki ya buradan çalmışlar, oda küçük olmuş. Aslında değil. Odalar da geniş. Odalar da geniş, burası da geniş. Biraz daha böyle enine oturtmuşlar binayı. Çok güzel duruyor. Hemen devam edelim odalardan. Burada ilk odamız var. Yine klima tesisatı hazır. Yatak böyle gelecek. Dolabı karşıya yerleştirebilirsiniz. Güzel geniş bir balkon var. Ve pencere boydan boya. Hem tavandan tavana kadar hem de boydan boya yapılmış ki o kadar ferah duruyor ki evin içerisi. Anlatamam bunu size. Gelip görmeniz lazım. Gayet güzel bir odamız var. Balkona da bakalım hızlıca. Burada da güzel bir balkon var değil mi? Balkon harika. Bayıldım balkona. Ve böyle baktığınızda da bahçe mükemmel gözüküyor. Yeşiltepe'nin aslında girişindeyiz biz. Yani en iyi yerlerinden bir tanesindeyiz ki burası tutulan bir bölge. Şu an bu bölgede arsa almaya kalktığınızda ortalama ödeyeceğiniz rakam beş milyonun üzerinde. Hemen bulunduğum kısımda. Çünkü en iyi yerindeyiz. Yan tarafta bir odamız daha var. Burası da gayet geniş, güzel bir oda. Değil mi? Çok geniş bir oda. Yatağı böyle koyduk. Dolap karşıya ya da buraya dolap yerleştirilebilir. İstenirse buraya bir televizyon sehpası yerleştirilebilir. Bu evde sineklikler eksik. Sineklik eksik. Sineklik eksik. Başka eksik göremiyorum arkadaşlar. Onlar da çok büyük problemler değil. Sineklikler yapılabilir. Bu kadar evde. Artı şöyle bir şey söyledim başta da. Çok güzel bir pazarlığımız var. Çok güzel bir pazarlığımız var. Bence fırsat kaçmaz. Hemen yan tarafa geçelim. Şimdi burada böyle L şeklinde bir alan yapılmış. Hemen gösterelim. Burası çamaşır makinesi yerleştirebileceğiniz bir yer. Hem de böyle depo olarak kullanabileceğiniz bir yer. Ve bir de çelik kasası bırakılmış buraya. Küçük bir çelik kasa ama belki böyle ziynet eşyaları falan buraya saklanabilir. Daha güzel olacaktır. Isı pompasını yerleştirebileceğiniz bir alan. Böyle bir alan buradan çıkmış. Aslında banyo lavabo yapmamışlar. Bu şekilde kullanmışlar. Mantıklı olmuş. Çünkü burada zaten genel kullanım bir banyo lavabomuz var. Yukarı katta da komple gördüğünüz gibi kabartma boya tekniğiyle harika bir boya kullanılmış. Şimdi geldik buraya. Güzel bir banyo lavabo da burada var. Yine tamamen farklı alternatif renkte bir e, klozet kullanılmış. Kalenin gömme rezervuarı, duşakabin geniş. Burada da çamaşır makinesi için bir yer var. Kolonun hemen yan tarafını bu şekilde değerlendirmişler. Güzel, geniş, kullanışlı. Gerçekten kullanışlı. Burada da böyle biraz daha modern tarzda güzel bir lavabo yapılmış. Ayna çok şık, lambalar çok şık. Alt tarafında da havlu dolabı ve yan tarafında da havlu dolabımız var. Devam edelim. Devam edelim. Hemen nereye bakacağız şimdi?
Şu alanı bence nasıl değerlendiririz biliyor musun? Saksı, e, şu korkuluk boyunca mesela şuraya ev bitkisi, evde yaşayabilen bitkiler, şu iki tane berjer muhteşem olur. Hemen devam edelim. Yan tarafta ebeveyn banyolu odada sıra. Ana yatak odası olarak burayı kullanabilirsiniz. beş artı bir ev. İsterseniz bir, bir odayı giyinme odası da yapabilirsiniz. Artık sıcaktan konuşamaz olduk. O kadar böyle sıcak ki hava arkadaşlar, bunu anlatamam size. Ee, aslında rüzgar da var ama evin içi sıcak değil mi? Kapalı kaldığı için şimdi biz açtık panjurları. Yatak böyle gelecek. Karşıya dolap, böyle bir dolap yerleştirilebilir. Buraya da olabilir ama burada küçük olur. Karşı çok daha mantıklı olacaktır. Geniş bir oda. on altı on yedi metrekare civarındaki rahat bir kullanım alanı sunuyor size. Burada da bir ebeveyn banyomuz var. Yine farklı bir gömme rezervuar ve farklı bir klozet. Vogue marka burada bir dolap kullanılmış. O da çok iyi bir marka. Gayet güzel, tertemiz bir ebeveyn banyosu. Sırada bir odamız kaldı. Sonra videoyu bitireceğiz. Çok güzel bir ev gezdik. Bitsin istemiyorum ama bitirmemiz de gerek. Şöyle devam edelim. Güzel bir oda da burada var. Yatak yine böyle. Dolap istediğiniz yere sığdırabilirsiniz. Bence mantıklı. Pencereler çünkü büyük olduğu için arkadaşlar bu duvarı mesela şurayı da kullanılabilir ama bence bu duvar öldürülmez. Hani böyle yapsak L şeklinde gerek yok. Karşı tarafa dolap rahatlıkla sığacaktır. Tek eksik dolap kalsın. Tek eksik dolap kalsın. Siz evi sevin, gerisi hallolur. Onu mobilyacılar bir şekilde hallediyor. Geldik şimdi balkon kısmına. Şöyle balkondan böyle gidelim mi böyle? Çünkü aradan çıkmadık ya. O antre kısmından çıkmadık. Orayı da bir gösterelim. Böyle ince bir balkon. İki odadan da çıkabileceğimiz yerden de genişliyor. Çok da güzel olmuş. Böyle geniş, oturaklı harika bir balkonunuz var. Şu alanı belki çok masa sandalye atarak kullanamazsınız ama bu alanlara rahatlıkla masa sandalye sığacaktır. Güzel bir araç park yerimiz var. Harika bir bahçemiz var. Çok güzel bir havuzumuz, kamelyamız var. beş tane odamız var. Ayrı mutfağımız var. yedi yüz metrekare arsamız var. Bir de Yeşiltepe'nin en güzel yerinde. Market, restoran burada bulabiliyorsunuz. Artık bunlar için başka bir yere gitmenize gerek kalmıyor. Zaten burası gayet güzel. E, doğayla iç içe harika bir yer arkadaşlar. Ön tarafımız zeytinlik. Şöyle bir gösterelim şurayı da. Bu zeytinler buradan hiçbir zaman kalkmayacak. Ön tarafımız zeytinlik olarak kalacak. Araçların geçtiği yerde Didim'e giden yol. Aslında onu kameradan gösteremiyorum ama buradan net bir şekilde gözükebiliyor. Şu ağaçlar olmasa denizi de görürüz buradan. Çok güzel bir yer. Alıcısını bekliyor. Kendinize çok iyi bakın. Sıcakta artık konuşamıyorum. Sürçülisan ettiysek affedin. Bazı cümleleri yutarak konuşmaya başladım. Çünkü çok sıcak arkadaşlar. Bir de arı kovaladı az önce. Arıdan da kaçtık. Onun da bir e, adrenalini var. Kendinize çok iyi bakın. Güzel bir evde, harika bir evde. Bir akşam çekimi yapacağım ama bence o zamana kadar burası satılır. Eğer görmek istiyorsanız biraz aceleci davranın. Kendinize çok iyi bakın. yedi yüz metrekare arsa içerisinde beş artı bir harika bir ev gezdik.